üç.
Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşın. Mücahit arabaya L P G almış. Ondan sonra araba e, çalışmıyor. Nasıl oldu Mücahit, anlatır mısın bize dostum?
Petrole geldim, depoyu fullledim. Depoyu fullledikten sonra araba marş basıyor ama hiçbir şekilde çalıştıramadım. Vurdurdum, yine çalışmadı.
Ondan sonra Erkan Usta'yı aradı.
Ondan sonra Erkan Usta'yı aradım tabii ki de. YouTube ustam.
Neden oluyor? Yaklaşın. Size de lazım olur. Bu bütün arabalar için geçerli. Sadece Tofaş için geçerli değil arkadaşlar. Bu burada olur, ne bileyim Megane olur, başka araba olur. Depoyla alakalı bir problem. Çok yakıt dolduğu zaman sıkışan bir yer var. Neresi sıkışıyor orayı göstereceğim size. Şimdi gelin. Kapağı var bunun. Kapağını açıyorsunuz. Açtıktan sonra şunu gördünüz. Yolda kalırsanız eğer. Bunu sekiz dokuz yardımıyla şurayı açıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Tamam mı? Şunu söküyorsunuz. Burası sıkıştığı için L P G arabaya gidemiyor. Gidemediği için de gidemediği için de ne oluyor? Çalışmıyor. Ondan sonra bunu söktükten sonra burayı sekiz veya on tutar. sekiz veya on tutar genelde. Bir on on bir ya da sekiz dokuz yardımıyla bunu sökebilirsiniz. Ondan sonra şunu sökeceksiniz. on yedi oluyor genelde bu. Veya bir pense, papağan pense ne varsa elinizde. Şunu sıkıyorsunuz ilk önce. Bunu sıkmazsanız depodan gaz kaçar. Bunu iyice sıkıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunu az bir şey ilk önce gevşetiyoruz. Bunu gevşetirken de sağımızda solumuzda ateş olmaması gerekiyor. Bilginiz olsun. Sonra yavaşça söküyoruz bunu, yavaşça. Tıst yaptı zaten, duydunuz biraz evvel. Evet, yavaşça. Gördüğünüz gibi gaz kaçıyor şu an. Bunu söküyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun içinde bir valf var. Bu elektrik bu valfi çalıştırıyor. Bunu yukarı aşağı yapıyor. Bu buradaki gaz yolunu açıyor. Şimdi o sıkıştığı için bu elektrik valfiyle bunu açıp kapatamıyor. Bunu alıyoruz. Şöyle buraya koyuyoruz. Tamam mı? Daha sonra bunu sıkıyoruz. Güzelce kapatıyoruz, tutuyoruz. Sıkıyoruz. O-ring var içindeki. O-ring'i ısırttırmamaya dikkat ediyoruz takarken. Sonra vanayı açıyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar. Gazı gönderiyoruz. Mücahit arabayı çalıştırıyorsun. Daha sonra bunu yerine monte ediyoruz. Şu şekilde. Araba çalıştı. Gaz ver. Tamam, çok güzel. Bunu aynı şekilde montajını yapıyoruz. Sonra sonra bir L P G'ciye gidiyoruz. Bu olayı anlatıyoruz. Taktırıyoruz. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar takipte kalın. Hoşça kalın.